Merhabalar çocuklar. Bugün sizlerle A dört kağıdı kullanarak birlikte şık ve oldukça kolay bir çerçeve tasarlayacağız. Bunun için ihtiyacımız olan tek şey bir adet A dört kağıt. Siz renkli çerçeve yapmak istiyorsanız beyaz değil renkli A dört de kullanabilirsiniz. Ya da beyaz A dört kağıdı kullanarak çerçevenizi hazırlayıp daha sonra sulu boyayla boyayabilirsiniz. Bu şekilde de renklendirebilirsiniz. Tamamen evinizdeki malzemelere bağlı bir çalışma. İlk olarak ne yapıyoruz? A dört kağıdımızı elimize alıyoruz çocuklar ve tam ortadan ikiye katlıyoruz. Bize A dört kağıdın yarısı lazım. Bu şekilde bakın. Tüm kağıtlarımızı yanımıza alıyoruz. on iki tane kağıdımız var bu şekilde yarım. Şimdi çocuklar bir çöp şiş yardımıyla bunları sarıyoruz. Çöp şişimizi elimize alıyoruz ve şu şekilde bakın. Minik köşeden içine hafif sarıyorum ki açılma olmasın. Bu şekilde sarmaya başlıyoruz. Yavaş yavaş döndürüyoruz. Kaymaması için acele etmeyin çocuklar. Bu şekilde döndürüyorum bakın. Rulo yapıyorum yani. Buraya yapıştırıcı sürüyorum çocuklar. Açılmaması için. Evet bakın. Bu şekilde döndürüyorum. Ve çöp şişimizi yavaşça çıkarıyoruz. Evet, bu şekilde on iki adet çubuk elde ediyoruz.
Evet çocuklar, gördüğünüz gibi on iki tane bu şekilde uzun uzun rulolarım oldu. Ben üçerli yapmak istedim. O yüzden on iki tane yaptım. Sizler istediğiniz genişlikte yapabilirsiniz. Ona göre azaltabilir ya da artırabilirsiniz. Şimdi gördüğünüz gibi farklı boyutta oldular. O yüzden bunları aynı boyuta getirmem gerekiyor. Bu şekilde elime alıp öncelikle kenarlarını düzleştirmem gerekiyor. Bakın şu şekilde düzleştiriyorum. Buradan da kesiyorum. Hepsinin aynı boy olması için bir tanesini alıyorum. Diğerlerini yanına getiriyorum ki farklı boyutlarda olmasınlar. Bakın bu şekilde buradan da kesiyorum. Bir tane aldım elime. Bu şekilde buradan da kesiyoruz. Evet, son bir taneyi de ayarlıyorum çocuklar. Bunu da ayarladıktan sonra evet, boyutlarımız hazır. Şimdi çerçevemizi tasarlamaya başlayabiliriz. Gördüğünüz gibi on iki tane aynı boyutta çubuklarım oldu. Evet çocuklar, ben çerçevemizin her bir tarafına üç çubuk kullanmak istedim. O yüzden on iki tane kullandım. üç üç ayırıyorum o yüzden. Şimdi bunların dümdüz değil de girintili çıkıntılı durmasını istiyorum. Bu sebeple ilk olarak parça kağıdımızdan bir parça kesiyoruz. Kalan kağıdımızdan. Sağlam olması için öncelikle bir kağıda yapıştırıyoruz. Daha sonra çerçevemizi oluşturacağız. İlk olarak birinci bölümden başlayalım. Bu şekilde küçük bir dikdörtgenin üzerine yapıştırıcımızı sürüyoruz. Silikon kullanabilirsiniz, tutkal kullanabilirsiniz, uhu kullanabilirsiniz. Oldukça kolay tutuyor çocuklar, sağlam oluyor. Sadece stik yapıştırıcı olmayabilir. Onunla hiç denemedim. Siz de onunla yapmayın. Tutmayabilir. Normal sıvı yapıştırıcımızı sürüyorum gördüğünüz gibi her yere gelecek şekilde. Bir tane çubuğumu alıyorum. Şu şekilde yapıştırıyorum çocuklar, bakın. Biraz bastıralım ki sağlam olsun. Diğer çubuğumu alıyorum. Bakın arada şu şekilde biraz mesafe kalsın. Aralık kalsın. Bu sayede daha güzel görünecektir çerçevemiz. Basamak gibi düşünün yani çocuklar. Bastırıyorum. Üçüncü çubuğumu da biraz daha alttan yapıştırıyorum bakın. Şu şekilde. Ve bastırıyorum. Bu şekilde bir süre beklemelisiniz çocuklar. Sıvı yapıştırıcının çekmesi gerekiyor ve sağlam olması için beklememiz gerekiyor. Yoksa bir müddet sonra açılma yapabilir. Uzun ömürlü olması için güzel yapışması gerekiyor.
Evet, yani şöyle bir görüntü olacak çocuklar, bakın. Kenarlarında. Bunu dörtlü beşli de yapabilirsiniz. Daha kalın bir çerçeve istiyorsanız dörtlü beşli olarak yapabilirsiniz bakın. Basamak basamak. Yanına eklediğinizde her eklemede biraz daha aşağıdan başlamanız gerekecek. Evet, kurumaya bırakıyorum bunu kenara çocuklar. Şimdi diğer parçamızı yapıyoruz. Evet çocuklar, bu şekilde kenarları kurumaya bırakıyorum. beş on dakika kuruduktan sonra birleştirme aşamasına geçeceğiz. on dakika yakın bir süre, e, bekledim çubuklarımızın kuruması için ve şimdi fazlalık bölümleri kesmem gerekiyor. Şu alta yapıştırdığımız kağıttan fazlalık kalanları kesiyoruz. Şu şekilde. Bu tarafta da kaldıysa buradan da kesmeniz gerekiyor çocuklar. Evet, şu şekilde kalacak yani. Evet çocuklar, gördüğünüz gibi çerçevemizin kenarları hazır. Şimdi çerçevemizi birleştirmeye geçebiliriz. Şu şekilde iki tane altta olacak. İki tanesi de bu şekilde üste gelecek şekilde yerleştiriyoruz çerçevemizi. Dediğim gibi çocuklar, bunları daha kalın da yapabilirsiniz. Daha, e, iki taneyle de yapabilirsiniz. Dörtlü, beşli şeklinde daha kalın çerçeveler oluşturabilirsiniz. Bunun için çubuk sayınızı artırmanız gerekiyor. Ne yapıyoruz? Hemen yapıştırma işlemine geçiyoruz çocuklar. Bu şekilde yapıştırıcımızı sürüyoruz. Evet, eşit oranda bırakıyorum sağ ve sağ, solda. Sağ ve sol tarafta eşit olmasına dikkat edin çocuklar.
Evet, aynı şekilde kuruması için bir süre bekletmem gerekiyor çocuklar. Daha sonra süsleme kısmına geçebiliriz. Evet çocuklar, çerçevemiz kurudu. Şu an kullanıma hazır. İsterseniz bu şekilde de çerçevemizi kullanabilirsiniz. Duvara asmak için evinizde olan herhangi bir kurdeleden bu şekilde buraya yapıştırarak asabilirsiniz duvara ya da süsleyebilirsiniz. Tamamen sizin tercihinize kalmış. Nasıl süsleyebilirsiniz? Bu dört köşelerine çiçekler yapabilirsiniz. Evde sticker varsa şu şekilde mesela kendiniz için hazırlıyorsanız ya da bir arkadaşınıza hazırlıyorsanız bu şekilde stickerlar yapabilirsiniz. Kendiniz resim çizip resimler yapıştırabilirsiniz. Bu şekilde bakın. Ya da herhangi bir evadan kalpler yapabilirsiniz. Benim evde mesela bu şekilde bir magnetim vardı. Bunu bu şekilde koymayı düşünüyorum mesela. Bu şekilde yapabilirsiniz. Gördüğünüz gibi tamamen size kalmış çocuklar. Nasıl istiyorsanız o şekilde süsleyebilirsiniz. Ben şu an Eva vardı bende. Eva'dan kalp keserek kalplerle süsleme yapmak istiyorum. Sizler nasıl tercih ederseniz yapabilirsiniz. İlk olarak Eva'mı alıyorum. Bir kalp çiziyorum. Evet çocuklar, kalplerimiz hazır gördüğünüz gibi. Hemen benim yapıştırıcılı olduğu için arkasına çıkarıyorum. Yapıştırıcı sürmeme gerek yok. Bu şekilde tam köşeye yapıştırıyorum bakın. Evet, gördüğünüz gibi çerçevemiz hazır çocuklar. Şimdi çerçevemizin arkasına ailenizin fotoğrafını yapıştırabilirsiniz. Arkadaşınıza hediye edeceksiniz. Arkadaşınızın fotoğrafını yapıştırabilirsiniz. Şu arka kısmına direkt yapıştırabilirsiniz. Ya da herhangi bir renkli kartona ya da beyaz kartonun üzerine şiir yazabilirsiniz. O şekilde hediye edebilirsiniz. Tamamen size kalmış. İster resim, ister bir şiir, isterseniz sadece e, kutlama mesajı, İstediğiniz her şeyi yapabilirsiniz. Oldukça basit ve e, şık bir çerçeve oldu gördüğünüz gibi. Umarım beğenmişsinizdir çocuklar.
Beğendiyseniz denemenizi tavsiye ediyorum. Herkese kolay gelsin. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın çocuklar.